Mucizevi canlar, selamlar. Bu videoda size Theta Healing'in kurucusu Vianna Stibal'ın mucizevi hikayesinden bahsetmek istiyorum. Vianna Stibal 1995 yılında bir kansere yakalanıyor. Bacak bölümündeki uyluk kemiği ile alakalı bir kanser canlar. Ve bütün tıbbi tedavilerden sonra, hiçbirinin işe yaramamasından sonra kendisine bir anda bir hal, bir farkındalık geliyor. Ve içsel olarak bir yolculuğa giriyor. Daha öncesinde de zaten sezgileri çok güçlü olan bir varlık kendisi. Ve orada ona kendi kanserini iyileştirebileceğinin bilgisi akıyor. Ve daha sonra o içsel yolculuğuyla beraber, yaptığı uygulamalarla beraber kendi kanserini iyileştiriyor. Ve daha sonrasında da Theta Healing olarak tüm dünyada çılgınlık boyutunda, bütün dünyaya yayılmış şeklinde bir öğreti açığa çıkıyor canlar. Theta Healing şu an tüm dünyada yaygın olan bir öğretidir. Theta şifası adı altında geçer canlar. Theta ismini beyin dalgalarından alır. Benim de hep size videolarımda bahsettiğim Theta frekansı neydi? Bizim bilinçaltımızın açıldığı, aslında o sonsuz potansiyellerimize açıldığımız, sonsuz potansiyellerimize ve sonsuz varlığımızda bir olduğumuz frekanstı canlar. Theta frekansı üzerinde tüm çalışmalar burada yapılır. Healing dediğimizde şifa anlamına gelir. Yani Theta şifası tüm dünyada yayılmış olan mucizevi bir öğretidir. Ve yaptığı bütün çalışmalar Theta frekansında olduğu için bilinçaltı üzerinde yapılan çalışmalardır. Anda dönüşüm çalışmalarıdır. 2015 yılında ben ilk Theta Healing eğitimlerimi almıştım. O zaman uygulayıcı olmuştum ve hayatımdaki birçok şeyi de Theta Healing tekniğiyle dönüştürmüştüm. Ve daha sonrasında artık şu an 2020 Temmuz'dayız. Vianna Stibal İstanbul'a geldi çok şükür ve ondan şimdi eğitmenlik eğitimlerimi tamamladım ve artık Theta Healing'in 6 tane modülünün eğitmeni oldum. Ve bu 6 modül de mucizevi modüller. İlk adımı bunun basic eğitimi, daha sonra advanced eğitimi, ileri eğitim, daha sonra derin kazma eğitimi, ondan sonra bolluk, bereket ve yaratım eğitimi, daha sonrasında sen ve dünya var. Ondan sonra sen ve yaradan diye eğitimler var canlar. Burada benim aldığım eğitimler. Onların artık eğitmeni oldum ve Theta Healing eğitimleri de vermeye başladım. Herkese katkı olsun. Çünkü benim hayatımda biliyorsunuz mucizevi dönüşümler yapan bütün teknikleri sizinle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Theta Healing de bu anlamda çok katkı bir enerji. Vianna Stibal bu anlamda eğer takip ederseniz koşulsuz sevgi alanından işleyen, hakikaten kendi dünyasında, iç dünyasında o cenneti yakalamış, o sakinliği yakalamış, o dinginliği ve sevgi alanını, koşulsuz sevgiyi yakalamış bir varlık ve onu da bütün dünyaya keyifle yayıyor. Ben de böyle bir alanda bulunmaktan çok da keyif alıyorum. Çünkü bu Theta Healing'de o alana geçtiğimizde, Theta frekansına geçtiğimizde ve Theta Healing eğitimleri içerisinde yapılan çalışmalarla o sonsuz potansiyellerimizle erişebilmenin, onlarla bir olabilmenin mucizevi yöntemleri var canlar. Daha sonraki videolarda daha da ayrıntılı zaten size bahsedeceğim. Herkese katkı olsun.